Lan. Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, bu E Football oynayacağız arkadaşlar. Evet. Hmm, Brezilya'yı mı seçsem? Ar- Şu an Brezilya mı Arjantin mi?
Arjantin.
Evet, Arjantin'i seçiyoruz. Ee, karşı takımı.
Rockstar mısın sen?
Sen ne diyorsun ya? Şeval. Karşı takıma İspanya'yı mı koyayım yoksa Portekiz mi?
Portekiz.
Arjantin Portekiz. Vay, biliyorsun işini ha. Evet. Maç başlıyor şimdi. Çok güzel bir maç olması dileği ile. Martinez başlattı topu Paredes. Paredes verdi yeniden Martinez kötü bir pas yaptı. Paredes yeniden kaptı topu De Paul. De Paul verdi Messi'ye. Messi De Paul paslaşması. Paredes. Paredes kaçırıyor. Evet, köşe vuruşu kullanacak sanırım Arjantin. Öyle gördüm ben. Evet. Çok iyi. Vur kafayı. Ah be. Evet. Diego Costa ileri oynamadı. Direkt Ruben Dias oynadı. Evet, Messi. Messi verdi pasını. Danilo Pereira, ne diyorum ben ya? De Paul. De Paul. Joao Felix. Joao Felix. Cristiano Ronaldo. Evet. Molina aldı topu. Şimdi Messi. Messi. Tak. Bernardo Silva. De Paul. Gomez aldı topu. Hemen verdi De Paul'a. De Paul. Lan. Evet. Gomez. Messi aldı topu. Messi. Ve kötü bir vuruş yaptı. Martinez. Diego Costa. Direkt Ruben Dias oynadı. Ruben Dias'tan aldı topu. Lan oğlum ne yapıyorsun sen ya? Nasıl vuramadın onu ya? Lan kayma kayma boss. Joao Felix. Di Maria. Messi. Messi. Güzel bir pas gelmedi Messi'den. Cancelo. Gomez. Gomez. Gomez verdi Di Maria. Di Maria yeniden Gomez. Gomez oynadı Messi. Messi. Yok lan, Messi değilmiş o.
Neyse, De Paul, Otavia. De Paul aldı topu. Verdi Di Maria. Messi. Messi Gomez'e oynadı. Gomez! Ve yine köşe vuruşu. Gomez çok kötü bir top kaçırıyor. Güzel bir şanstı ama maalesef kaçtı. Şimdi kullanıyor Messi. Kafa ve direkten dönüyor. Şut! Şut ve yanağlar abi. Top yanağlara gidiyor. Az kalsın gol oluyordu. Biri kafadan direğe, diğeri de vurduğunda yanağlara gidiyor. Diego Costa, Ruben Dias'ı oynayacak. Ezberledim artık adamı. Pasını verdi. Messi, Messi ne yaptın da? Her şey niye direkt abi? Abi her şey niye direkt? İki tane büyük gol direkt ya. Vurun bir daha kafayı. Ah, Molina koş. Molina verdi pasını Gomez. Gomez geriye oynadı. Otenamedi. İsmini okuyamadım. Ve yine pasını oynadı ve hayır. Messi. Tagliafico. Gomez, Gomez. Lan oğlum. He, durdu. Neves, Neves, Neves. De Paul Neves karşılaşması. De Paul aldı topu. Neymar. Ay Neymar diyorum. Allah'ım yarabbim, dilim dönmüyor. Dilim. Köşe vuruşu. Arjantin köşe vuruşunu kullanacak arkadaşlar. Evet. Messi topun gerisinde. Kullandı topu. Tagliafico ve yine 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 aynı şey. Yine köşe vuruşu. Messi yine topun başında. Evet, Messi gerildi. Evet, hakemin düdüğü geldi. Şimdi oynadı Messi. Tak. Vurdu ve Costa tutuyor topu. Costa ileri oynuyor. Öf, rovaşata geldi. Ve ilk yarı bitiyor. sıfır sıfır bitiyor ilk yarı. Evet, şimdi ikinci yarıya geçelim hemen.
Kalelerin yerleri değişti. İşler daha çok zorlaştı. İki takım da daha motive. Ve Bruno Fernandes. Bruno Fernandes ve Emiliano Martinez çok güzel. Evet, Paredes geldi. Martinez. Martinez Messi. Tagliafico. Martinez. Yine Tagliafico. Yine Martinez. Oğlum çok iyi paslaşmalar. Messi. Messi vurdu ve köşe vuruşu. Messi kurtarıyor. Messi kurtarıyor ne? Messi güzel bir vuruş yapıyor ama kurtarıyor kaleci. Evet, Messi kullandı. Vurdu ve hayır. Lan şarjım beş kaldı. Evet. Çok çekişmeli şeyler oluyor. Evet. Messi kullandı. Tak, hayır. Joao Cancelo uzun oynadı. Ve top taça çıkıyor. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Herkese görüşürüz.